Burada tamamıyla hedefe beni koyduklarını ve bir şekilde benden kurtulmak istediklerini düşündüren bir durumla karşılaşıyoruz.
Can Candan'ın okuldan atılması bir gözdağıysa biz bunu almadık. Aksine daha öfkelendik ve daha da çok kenetlendik.
14 yıldır burada görev yapan bir akademisyen, bir belgeselci olarak bu kampüse girmeye hakkı var ve öğrencileriyle kampüste buluşmaya hakkı var.
Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrencisiyle, akademisyeniyle, mezunlarıyla birlikte bir direniş var. Bunun arkasında da çok ciddi bir hukuki direniş var. Bu bugüne kadar devam etti, bundan sonra da devam edecek.
İradesini saraya teslim eden kayyum Melih Bulu oldu.
Arkadaşlarımızı serbest bırakın.
Can Candan 14 yıldır Boğaziçi Üniversitesi'nde öğretim elemanı olarak görev yapıyor. Uzmanlığı belgesel film. Boğaziçi'ndeki olayların başlamasının ardından yaşanan gelişmeleri kayda alarak kamuoyuna ulaşmasını sağladı. Bu da onu hedef haline getirdi. 16 Temmuz'da kendisine gönderilen bir yazı ile görevden alındığını öğrendi. Üniversitede yüz yüze eğitim başlasa da Can Candan rektör talimatıyla okula da alınmıyor. Neden üniversitede istenmediğini Candan'ın kendisi, meslektaşları, avukatı ve öğrencileri anlattı.
Yüksek öğrenimimi doktora da dahil olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'nde yaptım. Burslu olarak oraya gitmiştim. Daha sonra 2000 yılında Türkiye'ye döndüm. 2000 yılından beri Türkiye'de akademisyen ve belgesel sinemacı olarak çalışıyorum. Ondan önce de Amerika Birleşik Devletleri'nde akademisyenliğe başlamıştım. Yani 26 yıldır akademisyenlik yapıyorum. Yaklaşık 30 küsür yıldır da belgesel sinemayla uğraşıyorum ve belgesel filmler üretiyorum. Türkiye'de önce İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde çalıştım. Sinema televizyon bölümünde bir süre orada sinema televizyon bölümü bölüm başkanlığı yaptım. Daha sonra 2005 yılında oradan ayrıldım. Sabancı Üniversitesi'nde çalışmaya başladım. Görsel iletişim, görsel sanatlar dersleri verdim. 2007 yılında da Boğaziçi'nde akademisyen olarak çalışmaya başladım. 14 yıl Boğaziçi Üniversitesi'nde tam zamanlı olarak, kadrolu olarak, öğretim görevlisi olarak çalışmaya devam ettim.
Can Candan'ı yıllardır tanıyorum. Kaç sene oldu bilmiyorum. Ama çok sevdiğim, saydığım ve Boğaziçi Üniversitesi'nde 14 yıldır emek vermiş, çok önemli katkıları olmuş bir öğretim üyesi. Özellikle film sertifika programının da çok önemli dersler veriyor. Boğaziçi Üniversitesi Sinema Salonu'nun kurulmasında, 2015'te kurulmasında birebir rol oynadığını gayet iyi biliyorum ve genel olarak üniversitenin kültür sanat ortamına çok önemli katkıları olmuş bir öğretim üyemiz. Üstelik dünya çapında da bilinen bir dokümenter filmci.
Benim Boğaziçi'ndeki statüm öğretim görevlisi kadrosu. Onun öyle olmasının sebebi de Amerika Birleşik Devletleri'nde aldığım nihai Türkiye'de sanatta yeterlik diplomasına eşdeğer olan, yani doktora seviyesinde olan diplomam henüz YÖK tarafından tanınmadığı için ben Türkiye'ye döneli 21 sene oldu. 21 senedir öğretim görevlisi statüsünde çalışıyorum. Boğaziçi'nde de bu tam zamanlı bir kadro. Bildiğim kadarıyla 2 senede bir otomatikman süresi yenilenen bir kadro. Dolayısıyla ben de bu kadroda 14 yıl boyunca Boğaziçi'nde çalışmaya devam ettim.
Can Candan şu anda Boğaziçi Üniversitesi'nde 2547 sayılı yasanın 31. maddesine göre öğretim görevlisi kadrosunda çalışan bir öğretim görevlisiydi. Şimdi öğretim görevlisi kadrosu kanunda farklı şekillerde tanımlanmış. Sözleşmeli veyahut da kadrolu şekilde çalışabiliyorsunuz. Kadrolu şekilde çalışanlar aynı bir devlet memuru gibi aylıklı ve kadrolu olarak sürekli statüde çalışan kamu görevlileridir. Yani Can Candan da bu statüde çalıştığı için bir sözleşmeli öğretim görevlisi gibi sözleşme tarihi bitti, dolayısıyla da çalışma süren sona erdi, senin çalışma süreni ben yenilemek zorunda değilim şeklinde bir açıklama yapılması veyahut da bu gerekçeyle göreve son verilmesi de doğru değil. Böyle bir şey söz konusu olamaz.
Üniversitenin eğitimine bu kadar katkıda bulunmuş bir hocamızın bu şekilde sözleşmesinin hukuksuzca bitirilmesine ve de üstelik üniversiteye sokulmamasına çok büyük bir itirazımız var. Yani kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz diye her gün slogan atmamızın sebebi birazcık da bundan. Çünkü kabul edilemeyecek şekilde davranılıyor öğretim üyelerimize ve tamamen sudan sebeplerle sözleşmesine son verildi.
Boğaziçi Üniversitesi'nde bir öğretim elemanının kadrosuna bağlı olarak süresinin uzatılıp uzatılmayacağı ders verdiği bölümün ve ders verdiği fakültenin kararlarıdır. Benim durumumda da 14 senedir benim hiçbir şekilde bir başvuru yapmama gerek olmadan, haberim bile olmadan bu kadromun süresi otomatik olarak yenilendi. Bu Boğaziçi'nde hep böyle oldu. Benim durumumda da böyle oldu. Aynı zamanda bir öğretim elemanının haftada kaç saat ders verdiği, ne tür akademik çalışmalar yaptığı yine bölümün takdirinde olan bir şeydir ve fakültenin onayında olan bir şeydir. Bu konularda karar vericiler bölüm ve fakültedir. 16 Temmuz'da bana gönderilen yazıda Kadromun süresinin yenilenmesi için başvurmadığım gerekçesi ve aynı zamanda da haftalık benden beklenen ders yükünü gerçekleştirmediğim gerekçeleri, bunlar gerçeği yansıtmıyor.
Ben üniversiteye girdiğimden beri zaten film çalışmaları ve belgesel çalışmalarına ilgiliydim. Can Hoca'yla da birlikte çalışmak istiyordum girdiğimden beri. Çünkü okula girmeden önce de Can Hoca'yı biliyordum. Türkiye'de iyi bir belgeselci ve akademisyen olarak. İkinci sınıfta başladı. Can Hoca'nın derslerini aldım hepsini. İkinci sınıfta belgesel sinema, sonra Türkiye'de belgesel sinema dersiyle devam etti. Sonra proje dersinde birlikte çalıştık. Kendi yaptığım bir belgesel üzerine birlikte çalışıyorduk. Can Hoca aslında okulda görevden alınana kadar. Ve bu çalışmamız Can Hoca'nın görevden alınmasıyla ara vermek zorunda kaldık.
Burada tamamıyla hedefe beni koyduklarını ve bir şekilde benden kurtulmak istediklerini düşündüren bir durumla karşılaşıyoruz. Zaten bunun için de avukatlarımla birlikte bir hukuki süreç başlatmış durumdayız. Şimdi bu süreci yakından takip ediyoruz. Bu hukuki süreçte sendikam Eğitim Sen de bu hukuki sürece dahil oldu. Onlar da müdahil oldular. Dolayısıyla sendikamla birlikte hukuki haklarımı geri almak için ve işe iade edilebilmem için bir mücadele sürdürüyoruz.
Sözleşmeli bir personelde bile yapılamayacak bir hukuksuzluğu kadrolu bir öğretim görevlisine yapmış durumdalar. Yani Can Candan'ın statüsü öyle hani ben senin görevini artık son bulduğu için uzatmıyorum diyebilecekleri bir statü değil. Rektörlük yaptığı bu işlemle eğitim öğretimi aksatacak kararlar almıştır. Şu anda Batı Dilleri ve Edebiyatları bölümünde sanat çalışmaları, sanat dersleri tamamen durmuş vaziyettedir.
Dönemin başladığı pazartesi günü Can Hoca zaten derslerini vermeye devam edeceğini duyurmuştu. Ben de o derse gidecektim. Hatta o gün Can Hoca okula alınmadığı için kapıda birlikte bekledik. Ama onun dışında da projeyi yapmaya birlikte devam edecektik. Bu dönem dersini almak isteyen insanlarla nasıl, ne yapabiliriz, online devam edebiliriz diye konuşuyoruz. Ama bir yandan Can Hoca'nın okula girebilmesi, geri dönmesi için de mücadele etmeye devam etmek istiyoruz. Çünkü bu online'dan devam edebiliyor olmamız Can Hoca'nın uğradığı hukuksuzluğu ve saldırıyı kabul ettiğimiz anlamına gelsin istemiyoruz. Biz çalışmalarımıza devam edebiliriz ama Can Hoca'nın 14 yıldır burada görev yapan bir akademisyen, bir belgeselci olarak bu kampüse girmeye hakkı var ve öğrencileriyle kampüste buluşmaya hakkı var aslında.
Görevden alınma kararımı ne ben kabul ediyorum, ne akademisyenler kabul ediyor, Boğaziçi Üniversitesi akademisyenleri. Dolayısıyla onların kabul etmediği, benim kabul etmediğim, meşru görmediğimiz bir durumla karşılaşıyoruz burada. Yani durum meşru değil, Verilen karar haksız, hukuksuz ve bizim açımızdan yok hükmünde.
Bu kadar kuruma emek vermiş bir hocamıza yapılan bu davranışı hakikaten utanç verici buluyoruz. Kabul edilemez buluyoruz. Birazcık yine tekrardan öfkelenmemiz, tekrardan bir araya gelip daha da kuvvetli bir şekilde bu süreci protesto etmemizin sebebi de bu.
Kendimi Boğaziçi Üniversitesi akademisyeni olarak görüyorum. Hala öyle olduğumu görüyorum ve benim akademisyen arkadaşlarım, meslektaşlarım ve öğrencilerim de aynı şekilde bunu böyle görüyorlar. Dolayısıyla benim görevden alınmamı bence bir geçerliliği yok. Hayatımda da değişen bir şey yok. Örneğin ben pazartesi gününe kadar, geçtiğimiz pazartesiye kadar kampüse gidip arkadaşlarımla görüştüm, öğrencilerimle görüştüm, orada çalışmalarıma devam ettim.
Asıl amaç üniversiteyi kontrol etmek, birimleri, yapıları anlamsızlaştırmak, kadrolaşmak, üniversiteyi bugüne kadar bizim bildiğimiz manada başarılı olmuş Boğaziçi Üniversitesi'ni, Türkiye Akademisi'ni, yani ben sadece Boğaziçi Üniversitesi'ne yönelik olarak da bu ifadeleri kullanmak istemiyorum. Türkiye Akademisi'ni iyicene içinden çıkılmaz, kalitesiz eğitim kurumlarına dönüştürmek. Bundan başka bir şeye hizmet etmeyen bu işlemlerin de bizim bu açtığımız hukuk davalarla işte bir şekilde durdurulmasını amaçlıyoruz.
6 Ekim'de bizim dersler başladı ve benim ilk dersim 11 Ekim'deydi. Dolayısıyla ben 11 Ekim günü ilk dersimi vermek için okula gittim. Fakat okulun kapısında beni içeriye almayacaklarını söylediler. Neden diye sorduğumda rektörün talimatı var hocam, sizi içeri alamayız dediler. 2 Ocak'ta Melih Bulu'nun atanmasını öğrenir öğrenmez biz akademisyenler olarak toplantılar almaya başladık. Yüzlerce akademisyen bir araya geldi ve bu atamaya karşı, yani bizim kendi rektörümüzü seçmemiz hakkına yapılan bu müdahale, bu hakkın elimizden alınmasına karşı vereceğimiz tepkiyi dillendirmeye başladık. Yani itirazımızı dillendirmeye, sesimizi yükseltmeye başladık. Ben de belgesel sinemacı olduğum için, aynı zamanda hani fotoğrafçılık geçmişim de olduğu için bu yaptığımız eylemi fotoğraflamak, videolarını çekmek ve basın da kampüse alınmadığı için özellikle basına bu fotoğrafları ve videoları iletmek gibi bir sorumluluk aldım üzerime. Yani bir yandan tanıklık ediyorum, bir yandan nöbete dahil oluyorum, bir yandan da o nöbeti belgeleyen ve kamuya ve basına ulaştıran insan oldum ocağın başından beri.
Bu tabii çok dikkat çekmiştir diye düşünüyorum.
Can Candan'ın okuldan atılması bir gözdağıysa biz bunu almadık. Aksine daha öfkelendik ve daha da çok kenetlendik.
Pazartesi gününden beri beni üniversiteye almıyorlar. Fakat her gün olduğu gibi nöbette fotoğraflar çekiliyor, nöbetin videoları kaydediliyor ve aynı zamanda da ben bunları basına ve kamuya iletmeye devam ediyorum. Dolayısıyla beni engellemeleri mümkün değil.
Yani başından beri bizim söylediğimiz birkaç tane şey var zaten. Bu şekilde bir üniversitenin kolektif bir şekilde yönetilmesi gerektiği, bir rektörün işte bir amir olmadığı ve bir şekilde beraber karar verilerek senatoydu, üniversite yönetim kuruluydu, bu tip kurullarda kolektif akılla yönetilebileceğini anlattık, anlatmaya çalıştık. Bu şekilde tepeden inme, tek adamcı bir usulle bir üniversite yönetilemez diye çok anlattık, çok itiraz ettik.
Can Hoca aynı zamanda LGBT Artı'nın danışman hocası ve direnişin başından beri öğrencilerin hep yanında olan, destek olan hocalardan bir tanesi. O yüzden aslında direnişin başından beri hukuksuzluğun karşısında duran bir hoca olduğu için başından beri o da saldırıya uğruyordu.
Kendisinin adaylığına da itiraz ettik. Aday oldu. Adaylığını biz güven oyunu yoklamasına sunduk ve %95 bir şekilde %95 oranında, yani 580 tane hocamız biz güven oyu vermiyoruz dedi bu şu anki rektöre ve buna rağmen atandı. Atandı. Yani bana sorsanız böyle bir şey olsa benim meslektaşlarım güvenmiyor. Ben bu işi kabul etmem derdim. Ve nasıl oluyor da bu işi kabul ettiğine inanın ben yani inanamıyorum. Ama demek ki bu bambaşka bir misyonla iktidarda olduğunu, rektörlük yaptığını gösteriyor maalesef.
Bazen bana soruyorlar bu mücadeleyi kim kazanacak diye. Bu mücadeleyi doğru tarafta olanlar kazanacak. Zaten tarih de hep bunu gösteriyor. Yani gün gelecek, devran dönecek ve doğru tarafta olanlar bu mücadeleyi kazanacak. Biz de bu hak mücadelesini veren insanlar olarak, bütün Boğaziçi bileşenleri olarak bu mücadeleyi mutlaka kazanacağız.